Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlamış olduğunuz üzere kilo aldıran smoothie tarifini deneyeceğiz. Ben bu tarifi diğer kanalımda geçen yıl denemiştim ve hala altına yorumlar geliyor. Uyguladın mı, kaç kilo aldın, tadı nasıl vesaire vesaire. Bu kanalda o yüzden tekrardan sizinle birlikte deneyeceğim. Bu arada ben o tarifi uyguladım, 2 kilo aldım ama düzenli uygulamak gerekiyor. Yani bir hafta boyunca her gün gece yatmadan önce yapacağımız smoothie tarifini içmeniz gerekiyor. Ancak o şekilde kilo alabilirsiniz. Ben şimdi gün ışığından dolayı gündüz bu tarifi sizle paylaşmak istiyorum. O zaman hemen tarife geçelim. Bu arada ben bu tarifi Instagram'da Diyetim online sayfasında buldum. Kendisinden geçen yıl paylaşmam adına izin almıştım. Bu yıl da paylaşmak istedim. Çok öpüyorum kendisini. Çok teşekkür ediyorum bu güzel tarifi bizle paylaştığı için. Tarife geçmeden önce o zaman malzemeleri paylaşayım sizinle. Bir adet muz, 4-5 adet bebe bisküvisi, bir tatlı kaşığı fıstık ezmesi, bir tatlı kaşığı bal, bir bardak süt ve normalde tarifte badem kullanılıyor. Ben badem sevmiyorum. Onun için kendisine sormuştum ceviz, fındık vesaire kullanabilir miyiz diye. Burada da ceviz ve fındık var. Artık bir tanesine karar verip tarifime ekleyeceğim. O zaman hemen geçelim. Evet, ben malzemelerimi hazırladım. Hemen koymaya başlayalım. Şöyle bir adet muzumu ekliyorum. Şöyle parçalar halinde eklerseniz daha kolay ezilir. 4-5 tane bebe bisküvisi kullanacağım. Şöyle açalım. Daha sonra bir tatlı kaşığı bal, bir tatlı kaşığı da fitnat fıstık ezmesi kullanıyorum. Fitnat olması <laughs> zorunlu değil tabii ki. Şöyle bir tatlı kaşığı balımı ekliyorum. Balımı da ekledikten sonra bir tatlı kaşığı fıstık ezmesi ekliyorum. Şöyle açalım. Muhteşem.
Şöyle dolu dolu bir tatlı kaşığı da fıstık ezmemi ekledim. Görmüş olduğunuz gibi. Ben bu tarifte badem yerine ceviz kullanmaya karar verdim. Şöyle biraz da ceviz ekliyorum. Son olarak da sütümüzü ekleyelim ve tarifimizi yapmaya başlayalım. Evet, tarifimiz oldu. Şimdi içmek için sabırsızlanıyorum. İnanılmaz güzel. Gerçekten bayılacaksınız yani. Tarifimi sizlerle birlikte yaptım. Şimdi tadına bakmak istiyorum. Zaten çok alışık olduğum bir tat. Ben fıstık ezmesini normalde yemiyorum. Bebe bisküvisi de işte bazen kahvaltılarda yiyorum. Sırf fıstık ezmesini bu tarifi bir hafta boyunca yapabilmek için aldım. Bakalım nasıl olmuş. Gerçekten inanılmaz güzel bir tadı var. Hem kilo aldıran, hem sağlıklı, hem çok lezzetli bir tarif. Gerçekten ben hiçbir yerde görmedim. Mutlaka denemenizi istiyorum. Bu arada Diyetim Online Instagram sayfasını da kesinlikle takip edin. Hem kilo aldıran başka tarifler de var. Ben onları da denemek istiyorum kanalımda. Hem de kilo verdiren detoks tarifi, akşam yemeği, işte ara öğün, kahvaltı, yani ne ararsanız sayfasında var. Kesinlikle reklam değil. Şu an kendisinin bu videoyu çektiğimden haberi bile yok. İzleyince görecek. Gerçekten çok beğendiğim için paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz bu videomu. Ben normalde fıstık ezmesi çok fazla seven bir insan değilim. Normalde tüketmem yani. Bu tarif için aldım ve bir hafta boyunca her gün içeceğim. Kendi kendime de burada söz veriyorum sizlerin karşısında da. Şu an güncel kilom 47. Daha önce geçen yıl bu tarifi keşfettiğim zaman kilom 45'ti. Şu an 47 kiloyum. Bu da aklınızda bulunsun. Düzenli olarak içmedim fakat haftada bir ya da iki içiyordum. Ama her gün değil ama içiyordum. Neyse, lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Instagram adresimi de şuraya bırakıyorum. Takip ederseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.